O yılları bilmiyorum. Kitaplardan okuyorum, size dua ediyorum Sarıkamış şehitleri. Serhat yurdu Sarıkamış, düşman orada pusu kurmuş, Mehmet'imi soğuk vurmuş Sarıkamış şehitleri. Her bir yanı buzlar tutmuş, Mehmetleri karlar yutmuş, güle güle şehit olmuş Sarıkamış şehitleri. Tüfeklerde mermi donmuş, tetik basan eller donmuş, en çok canı ona yanmış Sarıkamış şehitleri. Ses verirmiş yüce dağlar, yavrun öksüz, anan ağlar. Dua eder kalan sağlar Sarıkamış şehitleri. Tipi tutmuş bütün yolu, esen rüzgar soğuk, kuru. Oradan geçmiş cennet yolu Sarıkamış şehitleri. Sizi bizden dağlar almış, Hamzalara yoldaş yapmış, peygambere komşu kılmış Sarıkamış şehitleri.